Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü pratiğimize hoş geldiniz. Bugünkü pratiğimiz vücudumuzu esnetmek ve canlandırmak için hazırlandı. Birçok esnetme hareketleri yaparak bütün vücudumuzu esnetmeye çalışacağız. Ve bu hareketleri isterseniz sabah kalktığınızda kaslarınızı güne hazırlamak için, böyle rahat ve esnemek için yapabilirsiniz. Ya da isterseniz uyumadan önce sizi uykuya doğru gönderirken zihninizi hafifletmek ve vücudunuzun tüm gerginliğini, gün boyunca oluşan, yaşadığınız her şeyin her ne varsa bunun gerginliğini üzerinizden atmak için akşamları da yapabilirsiniz. Ya da egzersiz sonrasında esneme hareketlerini yapabilirsiniz. Eğer hazırsanız ve matınızı serdiyseniz hadi hep birlikte başlayalım. Öncelikle rahat bir oturuşa gelin. Gözlerinizi kapatın. Ve yavaşça yoga pratiğinize geldiğinize dair kendinizi bilgilendirin. Derin nefes alın ve verin. Esnemenin vücudumuzdan daha çok aslında zihnimizde gerçekleştiğini unutmayın. Zihninizi rahat bırakın. Nefes alıp verin. Çok güzel. Şimdi elleri iki yana nefes alırken kaldırın gökyüzüne doğru ve gelsin eller kalbin önüne. Burada bugünkü pratiğinizle ilgili bir niyet belirleyin. Sizi bu videoyu seçmeye ne yönlendirdiyse şu an burada oturup bu hareketleri benimle birlikte yapacağınız için ve kendiniz için çok doğru bir seçenek olduğu için, sağlığınız ve bedeniniz için kendinize teşekkür edin. Şimdi tekrar elleri iki yandan kaldırın nefes alırken ve mata doğru eller serbest. Şimdi önce boynumuzu esneterek başlayacağız. Boyuna çemberler çiziyoruz. Nefes al, nefes ver. Omuzlar rahat, omurgan yüksek. Ters istikametine çevir.
Gözlerini kapatabilirsin. İç dünyana dön, nefesine dön. Çok güzel. Şimdi nefes al. Nefes verirken başını sağa doğru çevir. Nefes al ortaya. Nefes ver, başını sola doğru çevir. Tekrar merkeze. Nefes al. Nefes verirken boynunu aşağı doğru indir. Çenen göğüs kafesine değiyormuş gibi. Tekrar merkeze gel. Şimdi önce sağ ayağını al. Matına paralel, matın uzun kenarına paralel olacak şekilde sol ayağını da önüne doğru koy. Burada dikkat etmen gereken şey dizinin üstünde ayağının olması. Kalça açıcı hareketle başlıyoruz. Burada rahat bir oturuşa gel. Omurgan düz, boynun uzun ve rahat. Eğer bu oturuş sende çok farklı duruyorsa, yukarıya doğru kalkıyorsa ayağın, hiç sıkıntı yok. İstersen desteklemek için bir yastık, bir blok koyabilirsin. Eğer burada rahat hissediyorsan ve pratiğini bir tık derinleştirmek istiyorsan ellerini yavaşça öne doğru yürüt. Burada sol kalçanda esnemeyi hissetmen gerekiyor. Nefes alıp vermeye ve rahatlamaya devam et. Şimdi tekrar merkeze doğru gel. Tam ters bacağı yapacağız. Bu sefer sol bacağı aşağıya doğru, sağ bacağı da üstüne gelecek şekilde koyuyorum. Yine dizimin üstünde ayağım var. Dizimin altında ayağım var. Birbirlerine paraleller. Derin bir nefes al. Tekrar nefes verirken öne doğru omurgan düz bir şekilde kendini yürüt. Bedenine dön, nefesine dön. Kendini tamamen rahatlat. Başka hiçbir şey düşünme. Tekrar merkeze geliyoruz. Şimdi kelebek pozisyonu yapacağız. Kelebek pozisyonu nedir? Ayakların tabanlarını, ayak tabanlarını bir araya getiriyoruz. Ve burada kelebek kanatlarını çırparmışçasına bacaklarımızı aşağı yukarı doğru esnetiyoruz. Burada nasıl rahat hissediyorsan, ama bu seferki esnememizde daha çok iç bacakları ele almak istediğimiz için gövdene biraz daha yakın, olabildiğince yakın.
Sallamaya devam et. Nefes al ver. Omurgan düz. İstersen ayaklarına masaj yapabilirsin. Bu fırsatı kaçırma bence. Ve şimdi ayakların serbest, bacakların sakin. Derin bir nefes al. Ayak bileklerinden tutarken yavaşça öne doğru gelebildiğin yere kadar omurganı bükmeden öne doğru kapan. Çok güzel. Şimdi tekrar kendini merkeze getir. Şimdi masa pozisyonuna geçiyoruz. Zamanını al. Masa pozisyonuna gel. Ve buradan yapacağımız hareket göğüs kafesini açmak için ve esnetmek için olacak. Ellerimizi yavaşça öne doğru ilerletiyoruz ve sonra gövdemizi mata doğru bırakıyoruz. Burada eğer rahatsan başını yere koyabilirsin ya da istersen çeneni yere koyabilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan omuzlarının ve göğüs kafesinin açılmasına izin ver. Nefes al, ver. Eğer tepki veren bir vücudunda bölge varsa oraya nefesini gönder. Şimdi tekrar ellerini masa pozisyonuna yürüt. Bu sefer sol elin gelsin hafif merkeze doğru. Sağ elin yavaşça gökyüzüne doğru açılıyor. Ve buradan nefes verirken sağ elini sol elinle gövden arasından geçir. Yine omuz açıcı bir hareket, omuz esnetmek için bir hareket yapıyoruz. Kendini tamamen serbest bırak. İstersen başın yana dönebilir, istersen merkezde. Şimdi nefes al. Tekrar gökyüzüne doğru sağ elini kaldır. Ve yavaşça sağ elinle sol elin yerdeysin. Şimdi sol elini kaldır gökyüzüne doğru. Nefes al ve nefes ver. Kendini serbest bırak. Sol elin geçsin sağ elinle bedenin arasından. İğneden iplik geçiriyormuşçasına. İplik elin. Nefes al ver. Rahatlat. Tüm kolundaki rahatlamayı hisset.
Şimdi tekrar kolu kaldır, derin bir nefes al. Ve nefes ver, masa pozisyonuna geri gel. Şimdi buradan aşağı bakan köpeğe geçeceğiz. Yavaşça istediğin gibi, eğer istiyorsan ayaklarını, bir ayağını büküp sonra diğerini bükebilirsin. Pedallayabilirsin. Tüm vücudun esnemesine izin ver ve göğüs kafesine burada dikkat et. Üst bacaklarına doğru sanki değdirmeye çalışıyormuşçasına bacakların ve bakışların iki bacağının ortasından geriye doğru. Çok güzel. Şimdi sağ bacağını al. İki elinin ortasına getir. Sol bacağını aşağıya indir. Buradan nasıl kendini hazır hissettiğinde bir nefes al ve gövdeni yukarı doğru kaldır. Burada ellerinle desteklemek için dizinin üstüne, bacağının üstüne, dizinin üstüne değil lütfen, bacağının üstüne koyabilirsin. Göğüs kafesini aç. Bacakların öne doğru açılırken bakışların hafif gökyüzüne doğru olsun. Burada esnettiğimiz bölge quadriceps bölgesi ve hip flexor. Esnemeyi hisset. Kuvvetli bir poz. Çok güzel. Şimdi elleri kaldır gökyüzüne doğru, nefes al. Nefes verirken ellerini sağ ayağının içine doğru getir ve sağ ayağını matın kenarına doğru yürüt. Bu sefer biraz daha kalçayı açmak için bir hareket yapıyoruz. Eğer iyi hissediyorsan ve rahatsan dirseklerini mata bırakabilirsin. Ve hala iyi hissediyorsan ve rahatsan ve devam etmek istiyorsan sol bacağını mata takıp kaldırabilirsin. Ama unutma, nerede kalmak istiyorsan bugün orada kal. Nefes al ver. Tekrar elleri koy yere. Bu sefer sol elin mata köklü. Sol bacağını sağ elinle yakala. Geldiği yere kadar ayağını kalçana doğru yaklaştır. Burada bakışların istersen karşıya doğru da olabilir, İstersen tamamen sağ omzunun üstünden de olabilir. Nefes al ver.
Şimdi tekrar merkeze geliyoruz. Bu sefer tekrar ayağını iki elin ortasına getir ve yavaşça geriye doğru sağ ayağını düzleştir. Half split pozundayız. Nefes al ver. Her nefes aldığında biraz daha uza. Her nefes verdiğinde kendini biraz daha bacağının üstüne serbest bırak. Çok güzel. Şimdi tekrar lunge pozisyonundayız. Aşağı bakan köpeğe geçiyoruz. Burada 3 derin nefes al. Kalçan gökyüzüne doğru yükselsin. Göğüs kafesin mata doğru yaklaşsın. Hazır hissettiğinde nefes al ve sol bacağını iki elinin arasına getir. Sağ bacağını mata serbest bırak. Çok güzel. Ve tekrar merkezini bulduğunda yavaşça kendini yukarı doğru kaldır. Elini destekleyerek gövdeni bacaklarından uzaklaştır. Fakat bacaklarının aşağı doğru, mata doğru yaklaşmasına izin ver. Kendini serbest bırak. Şimdi sağ quadricepsinde hissetmen gerekiyor esnemeyi. Nefes al, ver. Şimdi bir nefes al. Gökyüzüne doğru kendini aç. Ve nefes verirken ellerini bacağının kenarına getir. Ayağını matın kenarına doğru yürüt. Kalçanın açılmasına izin ver. Yine rahatsan dirseklerini koy. İstersen ayağını, sağ ayağını tak ve kaldır yukarıya doğru. Nasıl rahat hissediyorsan. Nefes alıp vermeye devam et. Şimdi tekrar ellerini koy. Ayağını merkeze doğru getir. Ve sol elinle sağ ayağını yakala. Yakalayabiliyorsan. Yakalayamıyorsan da bir gün değecektir. Kendine doğru yavaşça yaklaştırmaya çalış. Çok güçlü bir hareket. Nefes alıp ver. Bakışların yine sol omzundan yukarıya doğru olabilir.
Şimdi tekrar merkeze gel ve sol bacağını düzleştir. Şimdi hip fleksör bölgesini esnetiyoruz, tüm arka bacağı. Burada sizden istediğim şey, ayağınızı öne doğru uzatmayın. Ayağınızı kendinize doğru çekin. Böylelikle baldırlarınız da esneyecektir. Daha kuvvetli, daha yoğun bir esneme hissedeceksiniz. Nefes al, ver. Çok güzel. Şimdi tekrar lunge pozisyonundayız. Aşağı bakan köpekte buluşalım. Aşağı bakan köpek. Bir kere daha esne. Nefes al. Ve şimdi vinyasa'ya doğru geçeceğiz. Yavaşça plank'e gel. Nefes al. Ve nefes ver. Kendini yavaşça mata doğru bırak. Ve buradan kobraya doğru yüksel. Buradan tekrar kendini mata doğru bırak. Omurgayı esnetmek için eğer istersen omuzlarının altına tamamen dirseklerini koy ve yavaşça gövdeni yerden kaldır. Kalçan rahat olsun burada. Ayakların yerde rahat. Boynun da böyle yukarıya bakmak için çok kasılmıyor ya da aşağıya düşmüyor. Boynun omurganın bir uzantısı nötr bir şekilde kalsın. Derin nefes alıp ver. Omurgamızın çok şefkate ve ilgiye ihtiyacı var. Gün boyunca çok yanlış pozisyonlarda oturuyor olabiliriz. Yoruluyor olabiliriz. Eğer hazır hissediyorsan ve eğer burada bir tık daha omurganı esnetmeye devam etmek istiyorsan ellerini hafifçe öne doğru yürüt ve omurganı arkaya doğru uzat. Kollarını düzleştir. Nefes al ver. Burada eğer güçlü bir akım hissediyorsan tekrar Sphinx'e gel. Kobra pozisyonunda. Burada da kalabilirsin. Çok güzel. Şimdi yavaşça çocuk pozisyonuna doğru gel. Yalnız bu çocuk pozisyonunda ayak parmak uçlarını birleştir. Dizlerini iki matın kenarına doğru aç. Ortasında uzan. İç dünyana doğru dön.
Eğer güne yeni başlıyorsan tamamen yenilenmiş ve güne hazır olarak hareket edebilirsin. Eğer günü yeni bitiriyorsan yine günün o tüm gerginliklerini geride bırak. Burada sen ve matınla birlikte benim sesimi rehber olarak kendine alabilirsin. Nefes al ver. Şimdi tekrar kendini rahat bir oturuş pozisyonuna getir. Şimdi biraz yan bedeni ve bacaklarımızı esneteceğiz. Bu yüzden bacaklarını rahat açabildiğin kadar, yani çok zorlamadan açabildiğin yere kadar aç. Güzel rahat bir oturuşa gel. Yine omurgan dik ve rahat. Önce sağ elini al. Sağ bacağın yanına doğru getir. Ve sol elin yavaşça sol kulağından geçsin. Nefes al ver. Burada sol koltuk altından başlayarak tüm vücudunda esnemeyi hissediyor olman lazım. Çok güzel. Şimdi tekrar merkeze gel. Hemen öbür tarafa geçelim. Bir derin nefes al ve nefes verirken kolunu kaldır. Sağ kolunu yavaşça sağ kulağından gelsin. Omuzlarını sıkıştırma. Omuzların rahat. Bacakların da rahat. Esnemeyi hisset. Çok güzel. Şimdi tekrar merkeze doğru gel. Bu sefer omurgan düz bir şekilde ellerimizi ileri doğru yürüteceğiz. Burada gelebildiğin yere kadar gel. Omurganın düz olmasına izin ver ve dikkat et, ayakların öne doğru dönmesin. Dizlerin hala gökyüzüne doğru bakıyor, tavana doğru bakıyor. İstersen burada dirseklerin üstüne gelebilirsin. Nefes al ver. Nasıl rahat hissediyorsan, istersen tüm bedenini koyabilirsin. Bugün senin için esneklik nerede olmak istiyorsa, nasıl kendini rahat hissediyorsan.
Tekrar derin bir nefes al. Merkeze doğru gel. Ayaklarını getir rahat bir oturuş pozisyonuna. Eğer istersen buradan Şavasana'ya doğru geçebilirsin. İstersen pratiği benimle birlikte bitirebilirsin. Şimdi ellerini kaldır nefes alırken gökyüzüne doğru. Ve nefes ver. Eller gelsin kalbinin üstüne. Şimdi sağ elini karnına, sol elini de kalbinin üstüne doğru koy. Vücudunu hisset. Kalbinin atışını hissedebiliyor musun? Ya da her nefes alıp verişinde karnının hareketini ya da gövdenin hareketini hissedebiliyor musun? Bak bakalım. Nefes alırken burnundan giren havayı hissediyor musun? Ve nefes verirken burnundan dışarı çıkan havayı hisset. Nefes alıp vermeye devam et. Çok güzelsin, bunu unutma. Bugün kendin için, bedenin için ve zihnin için zaman ayırdığın için çok şanslısın. Eğer bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olursan gerçekten çok sevinirim. Tekrar derin bir nefes al. Nefes ver. Namaste.